on sekiz Mart Çanakkale Zaferi. Şehitlerimizi saygı ile anıyoruz. Destansın Çanakkale. Düşmanlar sardı boğazı, kurdular tuzak, işgal başladı. Kahraman Türk askeri inandı, savaştı. Vatan uğruna kanını akıttı. Şehit oldu, hiç korkmadı. İstiklal uğrunda ne canlar verildi. Genç fidanlar hep kefensiz gitti. Sonu hürriyet oldu, destan oldu. Bu cephe tüm dünyaca konuşuldu. Sadece boğaz değil, inançsın, ufuksun Çanakkale. Gezer adın dilden dile. Çanakkale geçilmez, ülke toprağı verilmez. Şehitlerimiz hiç ölmez. Bengü Pehlivan.